Evet sevgili Yeni Nesil Atak Çaba Öğretim Kursu öğrencileri, yine bir coğrafya dersinde daha birlikteyiz. Dersimiz coğrafya, konumuz bugün büyük iklim tipleri arkadaşlar. Şimdi büyük iklim tiplerine geçmeden önce gençler birkaç bilgi vermek istiyoruz. Dünyadaki iklim tipleri 1. Geniş alanlarda hava olaylarının uzun süreli ortalamalarına biz iklim diyoruz arkadaşlar. Bu uzun süre dediğimiz ne kadar olabilir? 40 yıl olabilir, 50 yıl olabilir, 45 yıl olabilir. 2. İklim tiplerinin belirlenmesinde sıcaklık, basınç, rüzgarlar, nem ve yağış elemanlarının ortalaması alınır. 3. İklim tiplerini etkileyen unsurların benzer olduğu geniş alan kaplayan bölgelere makro klima yani büyük iklim bölgesi, makro klima iklimleri arasında bölgesel olarak farklılık gösteren dar alanlarda diyoruz, iklim bölgelerine ise mikro klima yani küçük iklim bölgesi adını veriyoruz. Yani geniş bir iklim içerisinde farklı bir iklime ait özellik gösteriliyorsa buna biz mikroklima diyebiliriz. Örnek olarak arkadaşlar Rize'yi verebiliriz. Çünkü Rize Karadeniz bölgesinde ve Karadeniz ikliminin görüldüğü bir ilimizdir. Fakat orada turunçgil yetiştirilebiliyor. Turunçgil Akdeniz ikliminin meyvesidir, bitkisidir. Dolayısıyla Rize ve çevresinde fön rüzgarlarının etkisiyle kısmen Akdeniz ikliminin özellikleri görülür ve burada turunçgil yetişir. Buna da biz mikroklima özelliği adını veriyoruz arkadaşlarımız. Şimdi iklim tipleri diyelim. Biz iklim tiplerini 3 ana başlık altında topluyoruz arkadaşlar. Sıcak iklimler, ılıman iklimler ve soğuk iklimler. Sıcak iklimler dediğimiz ekvator iklimi, savan yani tropikal iklim, çöl iklimi ve muson iklimidir. Ilıman iklimler ise arkadaşlar ülkemizin de içinde bulunduğu Akdeniz iklimi, okyanusal iklim, sert karasal iklim ve step iklimidir. Soğuk iklimler ise ikiye ayrılıyor. Tundra iklimi ve kutup iklimi olmak üzere arkadaşlar.
Evet, tüm hızımızla devam ediyoruz. A diyoruz sıcak iklimler. 1. Ekvatoral iklim. Arkadaşlar ekvator ve çevresinde yani 0 ile 10 derece enlemleri arasında görülür. Sıcaklık ortalaması 25 derecedir. Yıllık yağış miktarı 2000 mm. Yağış rejimi düzenli, yani düzenli derken şunu kastediyoruz arkadaşlar. Yılın 12 ayında sürekli her ay yağış alır. Buna biz düzenli yağış diyoruz. Eğer yılın sadece belli aylarında yağış alıyorsa ona da biz düzensiz rejimli yağış adını veriyoruz. Yağışlar konveksiyoneldir gençler. Bitki örtüsü geniş yapraklı ormanlar, görüldüğü yerler ise Amazon ve Kongo havzaları ile Endonezya ve Malezya'dır arkadaşlar. Bu da zaten ekvator çizgisinin geçtiği yerlerde yoğunlaşmıştır. 2 diyoruz tropikal iklim. 10 ile 20 derece enlemleri arasında görülür. Sıcaklık ortalaması 20 derecedir. Yıllık yağış miktarı 1000 ile 2000 mm. Yağış rejimi düzensizdir. Yani yılın 12 ayına da dağılmamıştır yağışlar. Sadece belli aylarda toplanmıştır. Yağışlar konveksiyoneldir. En fazla yağış yazın düşer. Bitki örtüsü uzun boylu otlar dediğimiz savanlardır. Görüldüğü yerler ise arkadaşlar Brezilya, Venezuela ve Kuzey Avustralya'dır arkadaşlar. 3 diyoruz çöl iklimi. Dönencele çevresi ile 30 derece enlemleri arasındaki bölgelerde görülür çöl iklimi. Yeryüzünde en yüksek sıcaklıkların görüldüğü yerlerdir. Günlük sıcaklık farkı çok fazladır. Yağış rejimi epizodik, yani yağışın ne zaman oluşacağı belli değildir arkadaşlar. Epizodik dediğimiz şey sadece çöl vardır, çöldeki iklimlerde görülür. O da yağışın ne zaman oluşacağı belli değildir. Buna da biz epizodik diyoruz. Bitki örtüsü cılız ot ve kaktüslerdir. Not olarak şöyle diyeceğiz. Orta kuşakta etrafı dağlarla çevrili çukur alanlarda yağışların az olmasından dolayı çöl alanları oluşmuştur. Bunlar arkadaşlar işte Çin'deki Taklamakan Çölü, Moğolistan'da Gobi Çölü, Türkmenistan'da Karakum Çölü, Özbekistan'da ise Kızılkum Çölü'dür arkadaşlar. 4 diyoruz muson iklimi. Sıcaklık ortalaması 20 derece. Güneydoğu Asya başta olmak üzere, yani Hindistan'ın bulunduğu yarımada özellikle arkadaşlar, Asya kıtasının güneyi ve Hint Okyanusu çevresinde görülür. Yıllık yağış miktarı 1500 ile 2000 mm arasındadır. Yağış rejimi düzensizdir. Yani yılın aylarına düzenli dağılmamıştır. En fazla yağış yazın düşer. Yağış türü orografik, yani yamaç yağışlıdır. Bitki örtüsü ise ormandır diyoruz.
Evet, sıcak iklimlerimizi bitirdik. Şimdi B diyoruz, ılıman iklimler arkadaşlar. Ilıman iklim şu anlama geliyor. Dört mevsimin belirgin olarak yaşandığı ılıman iklim tipleri orta kuşakta görülmektedir gençler. Birincisi Akdeniz iklimi. Diyoruz ki 30 ile 40 derece enlemlerinde etkilidir. Akdeniz kıyıları, Güney Afrika'da Kap bölgesi, Orta Şili'de, Kaliforniya ve Avustralya'nın güneyinde görülür. Yazlar sıcak ve kuraktır, kışlar ılık ve yağışlıdır gençler. Don olayı ve kar yağışları çok nadir görülür Akdeniz ikliminde. Sıcaklık ortalaması 18 derecedir. Yıllık yağış miktarı 1000 mm. Yağış rejimi düzensizdir. Yani yılın belli aylarına düzensiz dağılmıştır. Yağış türü cepheseldir, yani frontaldır. Bitki örtüsü maki adı verilen bodur ağaç, yani kısa boylu ağaçlar ve çalılıklardır. 2 diyoruz okyanusal iklim. Orta kuşakta yani 30 ile 60 derece enlemlerinde karaların batı kıyılarında görülür arkadaşlar. Özellikle işte Batı Avrupa'nın bulunduğu yer, İngiltere, Almanya, Fransa'nın bulunduğu yerler. 2 diyoruz batı rüzgarları ve sıcak su akıntıları diyoruz okyanus ikliminin oluşmasında etkili olmuştur. Batı rüzgarları ve sıcak su akıntıları, özellikle Gulf Stream sıcak su akıntısı arkadaşlar okyanusal iklimin oluşmasında önemli bir etkiye sahiptir. Batı Avrupa, Batı Kanada, Avustralya'nın güneydoğusu, daha doğrusu güneydoğu kıyıları ve bu iklimin tipik görüldüğü yerlerdir. Sıcaklık ortalaması yaklaşık 15 derecedir. Yıllık yağış miktarı 1500 milimetredir. Yağış türü orografik, yani yamaç yağışlıdır. Yağış rejimi düzenlidir. Yani yılın her ayına düzenli dağılmıştır. En fazla yağış ise arkadaşlar sonbahar ayında düşer. Bitki örtüsü ise ne diyeceğiz? Karışık ormanlardır. 3 diyoruz sert karasal iklim. Birincisi orta kuşakta deniz etkisinden yüksek kesimlerde görülür. Çünkü yükseldikçe sıcaklığın etkisi azalıyor arkadaşlar. Kanada'nın kuzeyi, Doğu Avrupa ve Sibirya en tipik görüldüğü yerlerdir sert karasal iklimin. Kışlar çok uzundur ve soğuktur arkadaşlar. Yazlar ise hem kısadır hem de serin geçer. Sıcaklık ortalaması 10 derecedir. Yıllık yağış miktarı yaklaşık olarak 600 mm. Yağış rejimi düzensiz. Yağış türü konveksiyonel, yani yükselim Yağışlara burada oluşur. Bitki örtüsü tayga ve iğne yapraklı ormanlardır. En fazla yağış arkadaşlar yaz aylarında düşer diyoruz sert karasal iklim için. Bizim ülkemizde de nerede görülüyor özellikle? Erzurum, Kars ve Ardahan sert karasal iklimin en tipik görüldüğü 3 şehrimizdir. Step iklimi. Orta kuşak karalarının iç kesimlerinde görülür. Orta Avrupa, Orta Asya, Kuzey Amerika'nın ortaları en tipik görüldüğü yerlerdir. Sıcaklık ortalaması yaklaşık 10 derecedir. Yıllık yağış miktarı 500 mm, yağış rejimi düzensiz, yağış türü konveksiyonel yani yükselim kökenli, en fazla yağış ilkbahar ayında düşer ve bitki örtüsü bozkır dediğimiz otlardan oluşur. Evet. C diyoruz soğuk iklimler. Soğuk iklimlerden birincisi gençler tundra iklimi. Buna biz kutup altı iklim de diyoruz. Çünkü kutupların hemen altında görülür. 60-70 derece enlemlerinde oluşur. Sibirya, İskandinavya'nın kuzeyi, Kanada'nın kuzeyi ve Grönland adası bu iklimin görüldüğü tipik yerlerdir. Yıllık sıcaklık ve yağış miktarı çok düşüktür. Bitki örtüsü çalı, yosun ve cılız otlardan oluşan tundralardır diyoruz. İki diyelim kutup iklimi. Arkadaşlar Grönland adasının iç kesimleri ile Antarktika kıtasında görülür. Sıcaklık yıl boyunca 10 derecenin altında, sıcaklık yıl boyunca 0 derecenin altındadır. Karlar erimez. Niye erimez? Çünkü sıcaklık yıl boyunca 0 derecenin altındadır. Ve bitki örtüsü yoktur. Her taraf kar, kış kıyamettir arkadaşlar. Yağışlar genelde zaten çoğunlukla kar şeklindedir. Buharlaşma ve yağış çok az olduğu için bu iklim tipine soğuk çöl iklimi adını da veriyoruz. Evet gençler, sona doğru yaklaştık. Şimdi bizim iklimlerle ilgili birkaç notumuz var. Onları da ben sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi şu. Yağış rejimi düzenli olan iklimler arkadaşlar ekvatoral ve okyanusal iklimdir. Yani sadece bu iki iklimde yağışlar yılın 12 ayına düzenli bir şekilde dağılmıştır. 2. Hava durumu ile iklimi benzer olan iklimler ekvatoral ve kutup iklimleridir. Yani yılın 365 günü aynı hava olaylarını görülüyorsa eğer burada hem hava durumu hem de iklim nedir? Benzerdir diyoruz. 3. Konveksiyonel yağış alan iklimler ekvatoral iklim, savan iklimi, çöl iklimi, step ve karasal iklimdir. Dördüncüsü orografik yağış alan iklimler arkadaşlar okyanusal iklim ve muson iklimidir.
5 diyoruz, cephe yağışlı tek iklim bizim ülkemizi de etkileyen Akdeniz iklimidir. 6. Bitki örtüsü orman olan iklimler ekvatoral iklim, muson iklimi, okyanusal iklim ve karasal iklimdir. 7 diyoruz, en fazla yazın yağış alan iklimler savan iklimi, muson iklimi ve sert karasal iklimdir. 8. En fazla kışın yağış alan iklimler Akdeniz iklimidir ve en fazla yağışı sonbaharda alan tek iklim okyanusal iklimdir diyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz bu kadar. Bir dahaki coğrafya dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın gençler.